Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Evet, ee, soran arkadaşlarım olmuş. Ee, nasıl veriyorsun civciv yemini diye. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Şu palet gibi olanlar, bunlar etlik yem. Şu alttaki ise arkadaşlar normal civciv yemi. Ben ikisinden de alıyorum. Karıştırıyorum arkadaşlar. Ee, yumurtayı da şu şekilde arkadaşlar, yumurtayı içine kırın ve karıştırın arkadaşlar. Kabuğuyla karıştırın. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu yumurta inanılmaz vitamin olacaktır civcivlere. Bir de arkadaşlar tabii ki sert bu yem. Küçük civcivlere verecekseniz eğer bir miktar da ıslatabilirsiniz. Yani yumurtanın yanında biraz da su koyabilirsiniz arkadaşlar. Su. Yani ıslatacağız. Bakın şöyle. Şurada az bir şey suyumuz var. Biraz arkadaşlar şu şekilde suyunu koyun. Islatın. Hayvanlar daha rahat yer arkadaşlar. Daha rahat. Çünkü bunun yumuşaması gerek. Bakın şimdi şunu da şu şekilde ezeceğim. Bakın arkadaşlar. Evet, iyice ıslandı. Yumuşaması lazım arkadaşlar. Civcivlerim benim daha küçük. Şunlar da evet diyebilir ama bu şu an ıslandı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yumurtayı kırdık. Evet. Şimdi bu tamam. Yemimiz tamam. Bakın biraz şunlara vereceğiz. Gel. Evet. Şuraya. Evet. Ye ye ye. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Maşallah size. Şimdi arkadaşlar ee, şu şekilde olan yemlikler çok önemli. Çok güzel. Neden? Tavuklar genelde koyduğunuz yemi arkadaşlar ayaklarıyla eşeleyip dağıtıyor. Bunda dağıtamıyor arkadaşlar. Bu şekilde dar e, yemlik yaptığınız zaman dağıtamıyor ve civcivler bunun hepsini yiyor. Mesela bu tavuğum benim çok iyi civciv büyütür ama e, tepsi gibi bir şeye koyduğunuz zaman inanılmaz dağıtıyor. Her yere dağıtıyor, toprağa karışıyor ve koyduğunuz yem heba oluyor. Bakın buna bur buraya koydum. Ayağıyla dağıtamıyor bunu. Dışarıya atamıyor. Ama bakın birazdan şuna koyacağım. Şu yukarıdaki yemliğe koyacağım. Ve ne olacak? Dağıtacak tavuk. Dağıtmaması lazım ama dağıtıyor. Bakın şimdi şuraya da o yemden vereceğiz. Bunların yemi şurada. Şu tepsiye koyuyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın.
Evet bakın şu kapımızı şöyle açayım. Dur kızım dur. Geliyorum. Evet. Şimdi aldık. Bak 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 bak. Bak şimdi. Evet. Evet. Civcivler hemen içine girdiği için tavuk ayağıyla dağıtmıyor. Bir de bu benim tavuğum akıllı biraz. Bakın arkadaşlar dağıtmaya çalışıyor ama civciv olduğu için dağıtmıyor. Bakın bu yumurtalı ıslattığınız yem civcivleri çabuk büyütür. Biraz önce anlattığım arkadaşlar. Bak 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 bak. Civcivlere vuruyor. Deli kızım benim. Biraz önce anlattığım o hem etlik yem hem de civciv yemini karıştırıp yumurtayı kırıp ver, verin arkadaşlar. Etlik yem civcivleri hemen biraz toparlayacaktır, büyütecektir, irileştirecektir. Ye ye ye, elimden yiyebilirsiniz. Hadi bakalım. Hadi ye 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 canım benim. Maşallah maşallah maşallah. Ye ya hadi. Heh. Aman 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 basma hayvana. Basma basma yavrularına. Evet bu civcivlerimiz güzel. Koyduğumuz yemleri yiyecekler arkadaşlar. Yapma yapma, yavruyu hala atıyorsun. İşte arkadaşlar biraz önce söylemeye çalıştığım şey bu. Bunlara da o tahtadan böyle dar olan yaptığım zaman civciv içine girecek ve tavuk hiç ayağıyla eşelemeyecek. Çünkü eşeleyemeyeceğini bilecek. Ama tepsi gibi şeylere koyduğunuz zaman arkadaşlar hem eşeliyor, yemi dağıtıyor, hem de arkadaşlar civcivleri bu şekilde ayağıyla atıp geriye atabiliyor arkadaşlar. Hayvanlara zarar verebilir. O nedenle tavsiye etmiyorum. En güzeli, evet, ben bir tane şundan buraya yapmalıyım. Şu tahtadan. Bundan yaparsam bakın arkadaşlar, yediklerini yediler, yemediği kalır. Civciv gelir gider onu yer arkadaşlar. Bu da burada kalacak. Ben bugün dört beş saat buradayım. Ee, bahçedeyim. Hayvanlarımın yanına geldim. Bu koyduğumuzu biraz bitirirler. Giderken de bir yem koyacağım. Sularını eksik etmeyin arkadaşlar. Suyumuz bakın orada duruyor. Yerse şurada kuru yemi de var. Sularını eksik etmeyin hayvanların. Havalar çünkü ısındı artık. En önemli şey hayvanlar için su. Sularını kesinlikle eksik etmeyin arkadaşlar. Maşallah size kızım, eşeleme eşeleme. Allah Allah. Bak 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 bak. Al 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 dayı al dayı al dayı al dayı. Hayır yapma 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 kızım, yapma kızım. Heh. Maşallah size ya, nasıl tatlısınız. Allah'ım ya Rabbim, çok güzel çok güzel. İnşallah güzel büyüyecekler. Evet.
Evet, civciv yemini nasıl verdiğimizi gösterdik. Yine bir iki horozumuzu da gösterelim. Bugünlük videomuzu bırakalım çünkü bahçemizde biraz inşaatımız var. Evet, damızlık için getirdiğimiz horozumuz. Gözünü iyileştirdik çok şükür. Bakın arkadaşlar, şöyle hayvanım ya bayağı kötü olmuştu. Bunu çok değerli bir horoz. Benim damızlık horozuma, damızlık horozumla kafes dövüşü yapmışlardı. Ne yazık ki çok büyük yara almıştı. E, hayvanı toparladık. Yavru yumurtasını da aldık. Şimdi tavuğumuz yavaş yavaş kurka yatma aşamasında diyelim. Tabi bu emanet geri gidecek arkadaşlar. Belki bir haftaya on güne gider. Çünkü bunun yine yavruları alınacak diyelim. Burada Şamo yavrumuzun oğlu ve kızı var. Dur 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 dur. Hop öyle. Bak daha dün yem koydum, yine dağıtıyor arkadaşlar. Buraya döküyor. Bir sürü yem koymama rağmen sen çok dağınıksın. Çok dağınık bir kızsın sen. Kızıyorum sana. Tek besleyeceğim ha seni bak. Evet. Yemleri döküyorlar. Çok da güzel oldular. Toparlanıyorlar. Daha bir yaşında bile değiller arkadaşlar. Bu niye şey olmuyor? Netlemiyor. Heh, netledi. Evet, çok güzel kafa yapıları var. Çok güzel fizik yapıları var. Maşallah horozuma. Şuna bak, şuna bak. Çok güzel. Evet, diğer tavuğum da çok şükür şurada görüyor musunuz arkadaşlar bilmiyorum ama çok şükür dört beş günün sonunda sanırım kurk olmaya başladı. İnşallah yatarsa. Bu Arap tavuğumla İzmirli tavuğum ee, şu horozdan, işte damızlık getirdiğim horozdan yatıyor şu an. Altında sekiz yumurta var. İnşallah güzel bir çıkım olur diye düşünüyorum. Evet, böyle bakın arkadaşlar. Oh, keyif. Keyfe bak, keyfe bak. Şu işe bak. Oh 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 maşallah. Güneşlen he. Yemini yedi hayvanların. Güneşleniyor. Bunlardan iki, sadece iki tane çıkmıştı. Bunlar biliyorsunuz arkadaşlar, sel basmıştı kümesimi. Hayvan da yerde yatıyordu. Tek iki tane çıktı. Diğerleri ne yazık ki yumurtanın içi doluydu çoğunun. Ama hayatta değiller o hayvanlar. Bunlar çıktı. Çok şükür güzel büyüyor. Bakın arkadaşlar, dedim ya size. Ee, hayvanlarınızın kanadı kuyruğu tam büyümeden tombullaşması lazım. Yani şu durum, bakın arkadaşlar, civcivler böyle toplu toplu. Neden arkadaşlar? İşte e, sebebi şu. E, etlik yem ve civciv yemini karıştırıp veriyorum ve yumurtayla tamamen arkadaşlar güzel büyümüş oluyorlar.
İnşallah bu hayvanların zarar gelmeden kocaman olurlar. Çok güzel damızlık hayvanlar bunlar arkadaşlar. Allah nazardan saklasın, bir maşallah alın. İnşallah. Ne oldu? Ne oldu? Ne geldi bakayım? Bir şeyden mi korktunuz? Allah Allah, neden korktunuz siz ya? Evet, çok güzeller maşallah. Şunların fiziklerine bak. Fiziği, boyu falan. Çok güzeller, çok güzel. Maşallah, subhanallah. Evet, güneşlenin bakalım. Ben de işime koyayım. Mesela arkadaşlar, bazı hayvanlarınızı toparlamak istiyorsanız, ben şu damızlık horozum işte bende sonuçta kümes dövüşü yaptı. Şu şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu hop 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 besliyorum. Toparlıyorum. Yani civcive de verilir, diğer hayvanlara da verilir. Hatta yumurtlamayan hayvanınız varsa arkadaşlar, yumurta yapmayan, bu yemden verin. Birkaç gün verin. E, yumurta yapımını hızlandırırsınız arkadaşlar. Yumurta. Biraz daha vereyim ona. Çünkü bu hayvanı toparlamadan verirsek ayıp olur. Birinden aldığınız emanet hayvana arkadaşlar iyi bakmanız lazım. Çünkü emanet arkadaşlar. Hayvanı hayvana kümes dövüşü yaptırdık. Tabi elimizde olmayan sebeplerden ötürü. Kümes dövüşü yaptı. Ye. <laughs> Toparlıyor. Güzel, aldığımız gibi geri verirsek çok güzel olur. Bakın şuradan alıyorum. Elimde topalaklaştırıyorum. Veriyorum. Yiyor. Bu ona atom gibi olacak. Atom yumurtalı. İki çeşit yemi var. Kabuklu. Bakın şöyle kabuğuyla bile yiyor arkadaşlar. Bak kabuğunu şöyle yapın, ezin. Bak git. Git. Zaten yemi suyu da önünde arkadaşlar. Bu şekilde. Evet. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Ee, herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.